Dur sineği bırak. Tuş duydum, tuş.
Gerizekalı sensin sadece tuşla oynayan.
Lütfen hakaretvari konuşmayalım ne olur. Saçların çok güzel olmuş.
Biliyorum, teşekkür ederim.
PK isteği atıyorum, konuşmak istiyorum seninle. PK bitince de giderim. 5 dakika konuşalım diye atıyorum onu.
Ya ne yapayım ben senin ya Allah aşkına Onur, çocuk çocuk hareketler yapma. Girme benimle şu muhabbetlere. Ne yarışına ne PK isteğine. Tamam, ne haber, nasılsın? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar sizin de sağ elinizi çektim bir yerinizden birkaç dakikalığına. Siz de sıkın dişinizi anasını satayım. Şu adam konuşsun. Hadi konuş. Hıh.
Merhabalar tekrar.
<laughs>
Gözlük mü takıyorsun?
Artık gözlüğümü de değiştirdim. Gözlüğümü artık bana Cankan diyemezsiniz.
Çok güzel olmuş hakikaten. Bir öbür gözlüğü verir misin? Sahte olmayanı ver, orijinal ver.
Farkındayım. Şu an herkes bana bakıyor.
Çalıntı
Onur, bunlar bir şey yazıyorlar burada. Ne diyorlar?
İsim okumayalım ne olur.
Yok, isim söylemem zaten de bir şey söylüyorlar da anlamıyorum.
Nasılsın, iyi misin? Sen neler yapıyorsun? Gözlüğü çıkardı. Ben takınca o da çıkardı, anlamadım. Sorgulamıyorum. Geri koyar mısın gözlüğü?
Çok iyiyim, çok iyiyim. Teşekkür ederim. Bu seni hiç ilgilendirmez.
Şey yolunda mı? Sağ ol gülüm. <laughs> Yani iyi misin? Her şey yolunda mı?
Güzel, çok güzel. Senin nasıl?
Ne 10 saniye boyunca bana hakaret etmeden konuşalım.
Tamam ya, etmiyorum. Tamam.
Bak sana artık Cankan demiyorum. Cankan'ın yanındakine daha çok benzemişim bu saçla diye şaka da yapmadım. Kila Hakan da demedim. Hep iyi konuşuyorum.
Tamam.
Çok güzel olmuş saçların.
Ay, çok teşekkür ederim. Şimdi uzadı ya birazcık. Kaynağı taktınca çok belli olmuyor. Eskiden.
Kaynak mı o? Keyfin yerinde mi?
Sen ne sandın onu?
Yo, ben uzattın sandım.
Ne sandın? Yok, öyle bir yetenek yok.
Abi. Beni özledin mi?
Hayır.
Takip ediyor musun beni peki artık güncel olarak? Bıraktın mı yoksa? Ne hali varsa görsün mü diyorsun?
Nasıl yani takip? Video şey yayınladı falan mı?
Yayın falan bakıyor musun?
Yok zaten yani pek girdiğim yok açıkçası TikTok'a. Yani bugün de TikTok'a da çok girmiyorum gerçekten.
TikTok'a da
Yani öyle takip ettiğim bir şey yok. Öyle özellikle <laughs> bir şeyleri ne yapıyorsun gerizekalı.
su içtim. Ne oldu? Ben suyu öyle içiyorum. Ne olur hakaretvari konuşmayalım. Ne oldu? Ben suyu öyle içiyorum. Ey makaron kardeşim, şerefli, namuslu kadın. Çok güzel olmuş saçların. Seni görünce otomatikman yazasım ve selam veresim geldi. Bu platformda daha çok olmanı çok isteriz. Daha çok yayın aç.
Sağ ol. Denerim.
Niye gözlerinden bana hep senin ben doğuranını ve <laughs> sülaleni der?
Yok yok Onur ya çalışıyorum biliyorsun. Yoğun bir şekilde şu anda çalışıyorum. O yüzden yani burada yayın açmak için pek vaktim ama ben de çok istiyorum açıkçası burada düzenli bir şekilde yayın açayım falan. Bakalım yani.
Peki kolay gelsin o zaman. Kaça kadar yayın?
Çok teşekkür ederim. Buradayım ya şimdilik. Bugün biraz konuşasım var böyle.
Tamam ben atarım. İstek atarım.
Okey hadi dikkat et kendine. İyi yayınlar.
İlerleyen saatler. Ne?
İyi yayınlar, dikkat et kendine dedim.
Tamam at beni.
Tamam hadi bay.